Annemler sokağa çıktılar. 65 yaş üstüne serbest ya. Burnumu da kapatayım. Başkaları da var. Resim çeke çeke geliyorlar. Kuş seslerini duyuyor musunuz?
Taraf serin değil mi oraya?
Bu taraf daha serin diyorum size. Orada yandık. Babam ta nerelere gitti herhalde.
Aha yanımda ya.
Gitti geldi o işte. Elini bırakınca çekmeyi bırakınca gidebildi.
Çocuk parkına.
Çocuk parkına mı gittin baba? Nereye gittin?
Resim koydum ya.
Ta masal adasına kadar gitmişsin işte.
Masal odası.
Şu aşağı esmez değil mi? Şurada.
Anne ben sana sandalye getireyim bari. Orası güneş.
Hani nerede?
Hayır, zaten 15 dakikamız kaldı.
Daha orada. Sen şuraya otur ya zorla. Ne kadar güzel şuraya oturmak. Gel sen oturabilirsin. Babama bakma, orası güneş.
Su gibi oldum ya.
Hı?
Su gibi oldum.
<laughs> Çok sıcak.
Kuş da nasıl gübre çiş yapmış buraya. Doldurmuş.
Ben de yaslandım deminden ya. Ama bir şey elimle yokladım önce. <laughs> Oraya yaslandım, bir şey var mı diyorum yaslandığım yerde.
Neye?
Yok işte, tamam. İnşallah.
Yine şunu koyuyorum bir. Ay.
İnşallah buralara köpekler çiş yapmamıştır. Yalın ayak basıveririm inan ki.
Nasıldı anne yürüyüş? Hiç yoktan iyi midir? Ha?
İyi tabii.
Gerçekten değil mi?
Ama şey, son acıyor dizlerim.
Ne? Bak bir yaşlı amca daha geliyor. Aa, bir tane de sandalye de var.
Kadın da bize el salladı, o mu ki? O bize mi salladı ki?
İki de onunla horata edeydik. Çıkart evet.
Kadın kadın mı süren de erkek?
Ha?
Süren erkek mi kadın?
Süren şey.
Hı?
Süren erkek. İşte o refakatçisidir. Hatta refakatçi iki kişi bence. Öteki de genç.
Nasıl?
İşte şimdi bir yerin ağrıyor mu? Yok. Sonra mı ağrıyacak? Akşama bir şey yaptın mı anne?
Hayır.
Patlıcan var benim evde. Onları neydi onun adı? Hünkar beğendi yapayım diyorum. Bayağı çok çünkü. Nasıl fikir? Ben gideyim onu yapayım hemen. Sizi eve bırakayım. İyi mi? Hünkar beğendi canınız istiyor mu? Ya da
Nasıl yapıyorsun onu? Etine metine yapıyorlarmış.
etle yapmazsan da oluyor, salatasız. Salata gibi olur. Etle yapınca daha doyurucu oluyor. Da haşlanmış et var mı sende? Bende yok.
İşte bulgur pilavına koydum vardı geçen.
Hı. Tamam. Bu kadar.
Bunlar güçsüzler birbirlerine gelmişler. Gel bak şu öteki de var. Bizim fideler. Kırmızı yanmıyor ki ama. Bence. Bunlar soğanlar.
Ne elmadır ne de nar, ne de nar. Ne elmadır ne de nar, ne de nar.
Gönül çeker ahuzar, ahuzar.
Şu anda bir önceki telefonumla, bakın bir önceki de buydu. Ben de buradayım. Kendim de görünüyor. Aa. Bir önceki telefonumda Samsung S6 Edge'ydi. Onu da seviyordum. Bunu da çok seviyordum ama bugün düştü. Düştüğü zaman ne oldu? Görüyor musunuz? Şuradaki bu çizgi oluştu. Götürdüm garantisi olduğu için bu çizgi. Dediler ki o garantiden değişmez çünkü bu telefonu daha önce düşürmüşsünüz. Yo, öyle demedi. Daha önce düşürmüşsünüz değil. Çünkü bu telefonu düşürmüşsünüz. Göstereyim size. İşte düşürmüşsünüz dediği yerler şunlar. Bakın. Görüyor musunuz? Nasıl göstereyim ki ben size? Ha, görünüyor bak. Ben de dedim ki o evet doğru, ben bu telefonu düşürdüm ama onlar o gösterdiğiniz yerler hepsi eskiden düşmüştü ve o zaman buradaki çizgi oluşmamıştı. Yani bugün de düşürdüm. O da doğru ama buradaki çizgi oluştu. Neyse, neticede gelelim özete. İşte şu düşmeler olduğu için garantiden değiştiremeyeceklerini söylediler. Telefonum bu. Samsung S6. Üzerinde de şu kılıf vardı. Bu kılıf vardı ama sırtının üstüne düşmedi de zaten bu sefer şöyle yüzünün üstüne düştü. Ve bu görüntü ve şuradaki çizgi oluştu. Bana şu anda bir zararı yok. İnşallah sonra da değişmezse, yani bu şekilde kalmaya devam ederse zararı olmayacağı için Böyle kullanacağım ama kötüleşirse, bu artarsa o zaman fiyatı 1600 liraymış. Bu arada garanti belgesinin yerine bu geçiyor. Bakın ben bunu 22.04.2019'da almışım. Emine Yabacıoğlu, görüyor musunuz? 2019'da almışım. Teknosa'dan almışım. Fiyatı da buymuş. Yani 5000 liraya, 5066 liraya aldığım telefonun ekranını kırınca 1600 lira, 1600 lira para istediler. Ekranını değiştirmek için. Olay bu. Yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle dursun. Acaba bu büyür mü? Böyle yarısına kadar gelir mi? Bu kadarına bile ben sinir oluyorum. Niye kırdım ki? Ah dikkatsiz ben. Neyse, her şeyde bir hayır vardır değil mi? Daha güzelini alırız inşallah. Hayırlı günler. Simge. Simge Elektronik'te 1670 lira dediler. Oturduğum yerden birkaç yeri aradım. Şimdi Eryaman'da bir Samsung bayi 1300-1400 liraya hallederiz dedi. Telefonu oraya götüreceğim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Öf, ne sıkıcı işler bunlar ya.
Ne elmadır neden ar, neden ar, ne elmadır neden ar, neden ar.
Gönül çeker ahuzar ahuzar, gönül çeker ahuzar ahuzar. Her derdin çaresi var nazlı yar, her derdin çaresi var nazlı Yar. Benimki de sensin yar, sensin yar. Benimki de sensin yar, sensin yar.